Hepiniz Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bed Wars yani yatak savaşları oynuyoruz ve yanımda Ege var. Hoş geldin Ege'cim.
Yani
Ege'cim.
boş verin değil mi?
Aa, gelmedi sesin ya. Nasılsın Ege'cim?
Hı. Ama şöyle söyleyeyim. Bu arada bak Ronaldo Al Nassr'a gitmiş.
Evet abi, gerçekten ben de anlamadım ya. Ben anlamadım abi ya.
Ve Ronaldo'nun ne kadar adam olduğunu gösteriyor.
Buradan da gerçekten %100 haklısın Ege'cim. Buradan da Emirhan Karaman'a saygılar, sevgiler. Gerçekten Ronaldo'cu arkadaşlar varsa kusura bakmasın ama gerçekten biz bu şeyi idrak edemedik yani. Nasıl Al Nassr'a gitti?
Ronaldo bir ara boydan gitti.
Vallahi kanka ya. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Biz şok olduk böyle. Videoya bile giremeden Ronaldo'nun Al Nassr'a gittiğini haberini aldık. Gerçekten şimdi video hakkında açıklamalar gelecek. Bir aydır video atamıyorduk arkadaşlar. Bunun özel sebepleri var. Maalesef geçtiğimiz günlerde çok kötü olaylar yaşadık.
O ben düştüm.
Bunları size belirtemem ama gerçekten bayağı kötü olaylar yaşadık gerçekten.
Sniper var.
Kırar mıyım lan?
Kırdım kırdım.
Görmediydi ya. Ya of da gördü. Aga ikisi de görmedi, tamam mı?
Geliyor geliyor.
Kırıyordum.
Kaç azıcık kaç azıcık kaç.
Aga ben öldüm.
O birini attım.
Helal. Geliyorum. Arkadaşlar bu arada çekiliş hakkında bilgilerimizi birazdan vereceğiz.
Kırdım kırdım.
Helal lan. Kırdın mı %100?
Evet.
Saldırıyorum ben şimdi. Birini öldürsek kâr kârdır.
Evet evet. Suikast yap.
Adam intihar etti lan.
Aha gitti.
Şunu öldürelim bari. Arkadaşlar bunu da öldürdüğümüze göre artık çekiliş hakkında bilgilerimizi verebiliriz. Bu videoya like atan, kanala abone olan ve yorumlara katılıyorum yazan tamı tamına 1 değil, 2 değil, 3 değil, tamı tamına 4 kişiye lisanslı, çubuklu Fenerbahçe forması bizden hediye arkadaşlar ve bu videoya 25 like gelmesi dahilinde. Efendim anne.
İyi.
Tamam anne. Ve bu videoya 25 like gelmesi dahilinde de bir tane kardeşimizle İskender yemeğe gideceğiz.
Gel gel.
Hesaplar tamamen bize ait.
10 saniye attım.
Tamamdır Ege'cim, hemen geliyorum. Çekiliş hakkında bilgilerimizi de verdiğimize göre arkadaşlar artık win almanın ne kadar kolay olduğunu size söyleyemem.
Evet.
Yani zümrütleri de aldık. Win almazsak yani bu oyun ben YouTube'u bırakıyorum.
Hemen arkadaşlar bayağı bir geliştik. Bu arada az önce annem odamı bastı ve birazcık sessiz olmamı rica etti. O yüzden arkadaşlar birazcık bağırmadan sessiz sessiz konuşacağım. Sizi de sessiz sessiz uyaracağım ama. Bakın. Bakın. Çok bakın. Abi ne diyeceğimi bile şaşırdım. Yeter artık ya. Akıllı Tahta'dan lütfen artık izlemeyin ya. Elim ayağım titriyor. Bakın geceleri uyuyamıyorum. Vicdan azabından.
Ya sen azıcık sesi ver. Ben de
Tamamdır Ege'cim. Yani arkadaşlar siz bizi Akıllı Tahta'dan izlemeyin ya. Tamam, telefonda evden izleyin. Yani bilgisayardan izleyin, laptop'tan izleyin. Televizyondan izleyin ama Akıllı Tahta'dan izlemeyin. Okul yani sonuçta. Bizim yüzümüzden başınıza en ufak bir şey gelmesini dahi istemeyiz arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Gerçekten bu konuya da bir açıklık getirdiğimizi düşünüyorum. Bundan sonra bizi izlemeyeceğinizi de biliyorum. Ve sizi çok seviyorum arkadaşlar. Buradan da gözlerinizden öpüyorum. Ve videomuza devam edelim. Yani biraz kusura bakmayın.
9 elmasla geldim bu işe.
Süpersin Ege. Sen şeye bassana zırh.
Ya
Ben de sarıyı kıracağım.
maden bahsedeyim ama bir tane zırh yaparım.
Burada bir görünmezliğimiz içelim. Sarıyı kırmazsam adam değilim. Hadi bakalım. Aa, sarı kırmızıya mı gidiyor?
Ne?
Burada sarı buralarda dolanıyor ama ben maviyi mi kırsam? Mavi de yol yok. Abi sarının arkasındayım. Sarı mal beni görmedi daha. Tamam, sarının benzini şuradan arkadaşlar. Hemen onun arkasından gidelim. Aga sarıyı kırmazsam adam değilim bak. O derece yani. Aa, arkadaşlar <laughs> gerçekten. Ama biraz benim hatam var orada. Çünkü adamı takip etmek yerine sarıya gitseydim şu an 10 kere kırmıştım. O yüzden sizden tekrardan özür diliyorum. Şöyle alalım. Arkadaşlar dediğim gibi kanala abone olmayı, videolara like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada biz geçen gün bir video atmıştık. Ona etkileşim bayağı azdı. 5 like gelmişti. Arkadaşlar bakın.
Kırılmadı, yatakları kırılmadı.
Yapma ya. Geldim geldim. Arkadaşlar bakın. Geçen videoda ses sorunu vardı. O yüzden biz dedik değerli takipçilerimizi sesimizden mahrum bırakmayalım. O videoyu kesinlikle kaldırdık arkadaşlar. Onunla ilgili bir şey yok artık yani. Ben sarıya gidiyorum Ege.
<clears throat>
Yatak kılıç açtım da niye koymuyorum?
Abi ben şey yapacaktım aslında, aklıma bir taktik var, tamam mı?
Ya elmasları alın aga azıcık da.
İzleyiciler de gördü. Tamam. Arkadaşlar orayı <laughs> kesmem muhtemelen yani birazcık da şey oldu ama hani kendimizi patlattık gibi oldu biraz. Ama olsun, hiç problem değil. Arada böyle küçük aksilikler meydana gelebilir.
Ya hayır ya. Oldu.
Yani aklımdakiyle yaptığım şey biraz uyuşmadı. Bu konuda özür dilerim arkadaşlar. Sarı bize gelme uğraşında mı?
Elmas getirdin mi?
Daha elmas getirmedim. Sarıyı öldüreceğim. Ya kaçma ya, kaçma. Elmas getiriyorum aga.
Aha. Sarı takım adamlar.
6 tane buldum. Zırh basayım değil mi?
Evet. Fark etmez.
Aga yalnız bizim base hiç güven vermiyor. 2 tane daha lazım. 2 tane daha. Yine de kazanabilecek kapasitedeyiz arkadaşlar. Bu videoyu bir 25 like gelirse dediğim gibi gerçekten bir tane takipçimize İskender yemeğe bütün masraflar bizden bakın.
Hayır ya öldüm ya.
Mavi mi öldürdü aga seni?
Ama mavi güçlü, mavi de kırabilir.
Mavi öldürdüm. Gel maviyi kırıverelim bari ya. Mavinin yolu yok mu?
Ben bilmiyorum.
Var. Yok. Var. Yani yapma uğraşında. Kanka ben maviye yolu tamamlıyorum. Gel sen de. Kıramıyor lan. Ya kıramadım nasıl ya? Abi yatağını açtım. Mouse'a tıkladım. Kırılmadı yatak. Nasıl bir şey bu ya? Neyse arkadaşlar. Bir dahaki hata.
Abi.
Geliyorum Ege'cim hemen. Birazcık sabret. Şöyle 2, 3, 4, 5, 6 tamamdır. Az daha blok alalım. Yani orada arkadaşlar ben jitter click öğrendim. Jitter click nasıl yapılır? Onun da videosunu istiyorsanız gerçekten kanala abone olmanız yeterlidir.
Lan geliyor geliyor. Geliyor. Gel gel.
Bize mi geliyor?
Evet.
Gel gel gel. Oğlum saldırmasaydın. Neyse alırız ya.
Kesin onu sen kes.
Kaçıyor mal ya. Aptal orospu çocuğu.
Merhaba orospu.
Gel gel burada onların mezi. Gel gidelim kıralım.
Diyor.
Ege. Ha, gel. Ha. Tamam çok güzel ya. Çok mükemmelsin sen ya. Çok iyi bir oyuncusun sen ya. Bu salak da tahta kılıçla mı saldırıyor?
Helal. Koş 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 koş. Bunları kırmazsak artık adam değiliz. Ege sen oyala. Ben kırıyorum. Kırdım. Tamam aldım. Tamam onu da aldım. Çok güzel. Bu takım da bitti arkadaşlar. Umarım bu el win gelir. Kim kaldı? Mor kaldı. Mor da hemen bitirelim ve winimizi alalım arkadaşlar. Bu arada gerçekten sizi gerçekten çok özlemişiz. Ne kadar özledik desem azdır yani. Onu da buradan bir belirtelim. Bu arada morun biri ortada gördüm. İkisi de ortada morun. Ege.
Ben çok şu an.
Okluyor lan.
Ne?
Ege okluyor gel.
Tam dur geliyorum.
Altın elmayı yedim. Şunları ikimiz de saldırırsak bence öldürürüz ya. Ben bunu sen onu.
Ben gidiyorum mora.
Ben bunu sen onu.
Ben mora gidiyorum.
O öldü. O öldü. Oğlum mor kırık lan.
Ananı sikeyim.
Hay ağzını yüzünü sikeyim aga ya.
Oğlum demedim ki.
Aga kırık dedim ya. Tek mor kaldı dedim. Arkadaşlar. <laughs> Oh yeah.
Oh yeah.
Arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.